Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. T R T'nin eski daire başkanlarından Yılmaz Dağdeviren seksen altı yaşında hayatını kaybetti. Yılmaz Dağdeviren bin dokuz yüz yetmiş yılında radyo, televizyon ve iletişim yatırımlarından sorumlu birimin müdürü olarak T R T'ye geçti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında televizyon dairesi başkanı oldu. Televizyonun tek kanal olduğu dönemde Genel Müdür İsmail Cem liderliğinde beş yüz gün boyunca T R T'de Altın Devrimler denen dönemi iş arkadaşları ile beraber şekillendirdi ve yönetti. Bu devrimlerden en önemlisi yayınları cumartesi, pazar öğleden sonraları dahil olmak üzere haftada yedi geceye toplamda elli saate çıkarmak ve televizyon yayınlarını Türkiye'nin önemli bütün şehirlerine ulaştırmak oldu. Eurovision şarkı yarışmasına katılımı, yirmi üç Nisan Uluslararası Çocuk Şenliği'nin yaratılması ve uygulaması, Avrupa'dan ve Avrupa'ya ilk naklen yayınlar, camiden ilk mevlid naklen yayını, ilk futbol maçının naklen yayını oldu. Biz de T R T'nin duayen isimlerinden Yılmaz Dağdeviren'e Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.